Ya çok güzel değil mi burası? Yani kim niye satar burayı anlamıyorum ki. Ben olsam asla satmazdım.
Gerçekten çok güzel bir yer burası. Kim bilir ne kadar zor durumda kaldılar da sattılar burayı.
Yani yazık. Ben ileride böyle bir yerde yaşamak istiyorum. Böyle bir sürü kedim, köpeğim olsun, ineklerim olsun. Birkaç da çocuğum olur. Böyle kalabalık, gürültülü bir aile oluruz.
Dört. Dört çocuğumuz olsun. Bir gün seninle evleneceğim.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püskül belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Aldın mı imzayı, ne yaptın?
Alamadım abi.
Ne demek alamadım ya?
Oğlum göstermedin mi artı on sekiz görüntüleri Gürol'a?
Abi görüntüler maalesef yok.
Ne, ne demek yok ya?
Abi o gece eve giren kimse o almış görüntüleri. Gürol'a biraz blöf yaptım ama yemedi. Herif arayıp elimizin boş olduğunu söylemiş.
Emir ne diyorsun sen ya?
Abi bizle uğraşan biri var. Gürol eğer bize o imar iznini verirse görüntüleri basına sızdıracağını söylemiş. O gece de o eve flash diski almaya bu yüzden geldiler sadece, eminim.
Hani bir şey çalınmamıştı evden? Sen bana yalan mı söylüyorsun?
Yok abi yalan değil de... Yani ben meseleyi kendim halledeyim istedim.
Senin yapacağın iş.
Aziz ne oldu?
Yok bir şey.
Ben bir Aysel'e bakayım. Aysel. Aysel ya neler oldu? Bir gün evleneceğiz dedi. Aysel çok romantikti, böyle kalbim yerinden çıkacaktı.
İyi. Evlenme teklifini babanın şantajla aldığı çiftlikte almışsın, ne güzel. Yıktırma burayı. İleride yıl dönümlerinizi kutlarsınız.
Ne şantajı? Aysel ne şantajı?
Ya tamam boş ver ya.
Aysel! Ne şantajı dedim.
Söyleyemem. Söylersem babam beni kovar.
Bilmeyecek. Söyle.
Seni vuran kadınınmış bu çiftlik. Baban şikayetini geri çekmen karşılığında almış burayı.
Baba! Bu çiftlik beni vuran kadının mı?
Ne diyorsun Aleyna?
Bir şey sordum. Bu yüzden mi benim şikayetimi geri çektirttin?
Ne yaptın sen ya?
Nasıl ya? Sen vuruldun mu? Benim niye haberim yok?
Bu konuyu evde konuşalım mı prensesim?
Doğru yani. Sen kızını bir çiftlik için sattın.
Aziz.
Bana bunu nasıl yaparsın baba ya? Nasıl yaparsın?
Aleyna!
Gelme! İstemiyorum.
İzninizle.
Berin. Hadi kalkalım biz. Nihal hadi kızım.
Dur baba ya.
Aleyna. Aleyna. İyi misin?
Değilim. O benim babam. İnsan nasıl kızının canıyla pazarlık yapar?
Gel eve bırakayım seni.
Ben eve gitmeyeceğim. Artık orada yaşamak istemiyorum. Ben onun yüzünü görmek de istemiyorum.
Peki. Üzülme prenses. Geçer.
Prenses deme. Onu babam söyler.
Oo. Pardon. O zaman ben başka bir söz bulayım. Gidelim mi buradan?
Gidelim.